Merhabalar sevgili dostlar, ben Asude Eda Şennaz. Bugün sizlerle beraber aslında hepimizin en çok ihtiyaç duyduğu aura alanımızdan bahsetmek istiyoruz. İfade etmeye çalıştığınız şeyin tam olarak karşı tarafa geçmesini sağlayan bir alan. Sabah kırmızıyla başlayan bir aura öğlen yeşile dönebilir, akşam maviye dönebilir. Çocuğunuza bir şey anlatırken neden anlamıyorsun diyorsunuz bazen, değil mi? Özellikle aura alanınızı genişletmek için mutlaka. Merhabalar sevgili dostlar, ben Asude Eda Şennaz, bütünsel ve holistik yaşam danışmanıyım. Bugün sizlerle beraber aslında hepimizin en çok ihtiyaç duyduğu aura alanımızdan, yani bedenimizin elektromanyetik alanı diye adlandırılan enerjisel bedenimizde bulunan auramızdan bahsetmek istiyoruz. Auranın insan vücudunda ve bedeninde ve alanında ne kadar önemli bir yer tuttuğundan bahsederek başlamak istiyorum aslında konuya. Özellikle bu işin içerisinde olan dostlarımız, genel hayatları içerisinde, iş hayatları içerisinde mutlaka aura alanlarını güçlendirmeli ve aura alanını güçlendiren kişilerin yaptıkları işlerde daha başarılı olabildiklerini de görmelerini isteriz aslında. Çünkü aura alanı kişinin aslında tamamen anlattıklarının karşı tarafa geçmesini, söylediklerinin tam olarak karşı taraf tarafından anlaşılmasını, ifade etmeye çalıştığınız şeyin tam olarak karşı tarafa geçmesini sağlayan bir alan aslında. Belirli aura renkleri var fakat biz aura renklerine pek takılmıyoruz işin açıkçası sevgili dostlar. Çünkü sabah kalktınız, çok neşeli olabilirsiniz. Öğleden sonra bir anda öfkelenebilirsiniz. O yüzden burada aura renklerini görmek ya da aura rengim benim ne diye bir soru aslında tam olarak biraz eksik kalıyor. Çünkü sabah kırmızıyla başlayan bir aura öğlen yeşile dönebilir, akşam maviye dönebilir. Dolayısıyla bir de burada auranın rengindeki kırmızı, kırmızı hem öfkenin rengidir hem de aşkın rengidir aslında. Dolayısıyla auranızın kuvvetli olması, aura alanınızın geniş olması sizin için çok önemli bir faktör aslında. Dolayısıyla aurası güçlü olan kişiler bir alana girdikleri zaman her zaman fark edilirler. Hani duyuyoruz ya, ay ne kadar güzel bir auran var. İşte tam olarak bundan bahsediyoruz aslında. Aura alanı kişinin bir ortama girdiğinde tamamen fark edilmesini, söylediklerinin ve anlattıklarının karşı tarafa geçmesine neden olur. Şimdi birkaç örnek verelim isterseniz. Anlatıyorum, anlatıyorum, acaba havaya mı anlatıyorum dersiniz bazen, değil mi karşınızdakine?
Aslında evet, anlatıyorsunuz, anlatıyorsunuz, havaya anlatıyorsunuz maalesef dostlar. Çünkü eğer aura alanınız çok geniş ve pozitif ve çok enerjik olursa anlattığınız durum karşı tarafa en iyi şekilde geçebilir. Ya da çocuğunuza bir şey anlatırken neden anlamıyorsun diyorsunuz bazen, değil mi? İşte aslında auranız yukarıda ve auranız kocaman ve geniş olursa anlattığınız karşı tarafa en güzel şekilde geçebiliyor olacak. Peki ben bu auramı nasıl güçlendirebilirim? Şimdi sevgili dostlar, aurayı güçlendirmenin aslında birçok tekniği var. Bu alanda çalışma yapan dostlarım aura yükseltmekle alakalı, aura alanlarını genişletmekle alakalı birçok çalışma yapıyorlar. Ama benim kendi adıma yaptığım çalışmalar ne diye soracak olursanız, özellikle aura alanınızı genişletmek için mutlaka hayal gücünüzün yüksek olması gerekli. Hayal gücü yüksek olan aurasını en iyi şekilde yükseltebilir aslında. Gözlerinizi kapatın, bir denizde olduğunuzu hayal edin, bir ormanın içerisinde olduğunuzu hayal edin, bedeninizin esnediğini, tamamen alanınızın büyüdüğünü, kendinizi bir fanusun içinde hayal edin gibi gibi. Dolayısıyla hayal etmek aura alanını çok güçlendiren çalışmalardan bir tanesi ve de vücudunuzu esnetmek de aynı şekilde bunların başında gelenlerden bir tanesi. Dolayısıyla kişilerin aura alanlarının iyi olması, öğretim görevlilerinin, öğretmenlerin, sahneye çıkanların, birilerine bir şeyler anlatmaya çalışıp karşı tarafa geçirmek isteyen dostlarımın aura alanlarının kuvvetli olması gerekiyor sevgili dostlar. İnşallah hepimizin aurası çok geniş ve büyük olsun ki karşı tarafa tam olarak söylediklerimiz geçebilsin. Hepinize kocaman sevgiler. Kanalımı takip etmeyi ve lütfen videolarımı beğenmeyi unutmayın.